İsrail'de Güvenlik Kabinesi ateşkes anlaşması nihayet onayladı. Gözler hükümet toplantısına çevrildi. İsrail Başbakanı Netanyahu önce Doha'dan dönen İsrail heyetiyle bir araya geldi. Ardından Güvenlik Kabinesi üyeleriyle görüştü. Güvenlik Kabinesi anlaşmayı onaylarken ateşkesi görüşme sırası e, İsrail kabinesine geldi. Kabinenin nihai onayı vermesi halinde ateşkes pazar günü yürürlüğe girecek. İsrail basınına göre ilk esir aynı gün Türkiye saatiyle on yedide bırakılacak. Şimdi İsrail ve Hamas arasındaki bu ateşkesi konuşacağız. İsrail hükümeti tarafından onaylandı dedik. Ateşkes ne zaman tam olarak başlayacak? Kaç rehineyi e, kapsıyor? Kaç rehine salınacak? Detaylarını soralım. Habertürk Dış Haberler Müdürümüz Gizem e, Ösün yanımda. Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk Semiha.
Şimdi dün e, İsrail'den son anda böyle bir kritik dönüş geldi.
Hı hı.
Eyvah, ateşkes tehlikeye girdi, olmayacak galiba dedik. Bugün ne oldu da onaylandı?
E, gerçekten dünden beri diken üzerindeyiz. Bu ateşkes onaylaması gelecek mi gelmeyecek mi İsrail hükümetinden diye.
Hı hı.
Aslında dün bekliyorduk bu senin az önce okuduğun detayların gerçekleşmesini. Sabah saatlerinde toplanacaktı güvenlik kabinesi. Olmadı. Netanyahu'nun şöyle bir iddiası vardı. Hamas bazı maddelerde geri adım atıyor yönünde.
Hı hı.
E, Hamas ben e, ilk önce böyle bir durumun söz konusu olmadığını açıkladı. Bu sabah saatlerinde de e, sorunların çözüldüğünü duyurdular. E, peşi sıra güvenlik kabinesi toplandı. E, geçtiğimiz saatlerde o güvenlik kabinesinden beklenen onay geldi.
Hı hı.
Şimdi gözler orada iki aşamalı bir onay mekanizması vardı devrede. Öncelikle güvenlik kabinesinde onaylanacak bu ateşkes anlaşması.
Güvenlik kabinesi dediğimiz savaş kabinesi mi? yedi Ekim'den sonra kurulan.
Savaş kabinesi değil, e, Semiha Savaş kabinesini dağıttı sonrasında İsrail hükümeti.
Hı.
Fakat bu güvenlik kabinesi yine ayrı bir kabine, hükümetin yanı sıra, hükümet üyelerinin yanı sıra. O kabineyi de ikna ettikten sonra oradan çıkan bir sonuç gel- geldi elimize ve evet hükümet bu anlaşmaya onay vermeli yönünde bir artık onaylama çıktı. Şimdi hükümete geçti onay sırası. Bu çok önemli. Netanyahu açıdan çok kritik bir karardı. Çünkü e, hep gündeme getirmiştik ki aşırı sağcı bakanlar anlaşmaya karşı çıkıyorlardı.
Hmm.
Ki İsrail basından e, takip ettiğimiz kadarıyla yine güvenlik kabinesine de katıldı bu aşırı sağcı bakanlar ve orada da ateşkes anlaşmasına karşı çıktıklarını bir kez daha dile getirdiler. Şimdi orada kritik bir aşama bu Netanyahu için, çünkü hükümetin düşmesi anlamına geliyor bu iki bakan.
Hayır derse.
E, hayır demesinden öte e, bu anlaşma geçerse biz istifa edeceğiz diye tehdit hmm. ediyorlardı Netanyahu'yu. E, bu da Netanyahu hükümetinin düşmesi demek, yani başbakanın işine gelmeyecek bir hamle anlamına geliyor.
Sence ne olur? Bunu herhalde garanti etmiştir Netanyahu kendisi için.
Şimdi garantisi evet var. Aslında şöyle var, e, hem açıklamalar var hem iddialar var. Açıklama şu yönde: İsrail Başbakanlık Ofisi'nden bugün geldi. Zaten hani planlandığı gibi gideceğini söylüyorlar. Yani duyurmuştuk ya pazar günü ateşkes başlayacak ve rehineler serbest bırakılacak diye. Başbakanlık Ofisi'nin yaptığı açıklamaya göre bu gerçekleşecek Semiha. Ee, yine Ne olur de dersen onun da şöyle açıklamalar var. Çoğunluk hükümette bu ateşkes anlaşmasına onay verecek. Zaten bu günlerdir dolaşıyor gerçekten İsrail basında. Dolayısıyla oradan o olumlu yanıtı biz bekliyoruz. Hı hı. Hem açıklamalar bunu gösteriyor, hem tüm bu tehditlere rağmen ana muhalefet liderinin Netanyahu'ya bakın siz bu anlaşmayı çıkarın biz sizi destekleyeceğiz dediğini de biliyoruz. Dolayısıyla evet olumlu bir karar bekleniyor ama aslına bakarsan dün de bekliyorduk bu kararı.
Evet.
Yani son anda bir şeyler çıkıyor.
Yine olabilir mi diyorsun yani?
Yani umarım olmaz.
Hazırlıklı olmak lazım.
Aslına bakarsan şöyle bir iddia da vardı. Şimdi bu durum gecikecek. E, hafta sonunda işte pazar günü beklediğimiz e, senaryo gerçekleşmeyecek ve rehine takası belki de pazartesiye sarkacak gibi. Hmm. O da biliyorsun Trump'ın yemin törenine denk geliyor. Yani gözler bir yandan da yirmi Ocak'ta olduğu için uzun zamandır. Hani acaba böyle bir durum söz konusu olabilir mi gibi bir iddia vardı. Fakat dediğim gibi
Ama bu Trump'ın gününü gölgeye düşürmez mi?
E, Trump'ın şöyle bir açıklaması var. Ben gelmeden halledin bu işi.
Evet.
Ve bu açıklamayı dün de yaptı. Yani ısrarla o yemin töreninden önce aslında o da bu işin çözülmesini istiyor.
Hı hı.
E, fakat neden takılıyor o zaman bu noktada ateşkes anlaşması deniliyordu?
Hükümetin kendi içinde dediğin gibi.
Evet, hükümetin kendi içerisinde büyük bir anlaşmazlık var. Gerçekten bir grup buna e, ısrarla karşı çıkıyor.
İstemiyor.
Fakat bugün bakanların birbirini ikna etmeye yönelik bazı konuşma notları sızdı basına. O notlarda örneğin şöyle ikna etmeye çalışıyor Netanyahu kabinesini. Bakın ben Amerika'dan her iki başkandan da onay aldım.
Hı hı.
Yani bana şunun sözünü verdiler. Dediler ki eğer bu ateşkes yani istenilen gibi gitmezse, ikinci aşamada da yani İsrail'in istediği yönde ilerlemezse İsrail'in yeniden saldırma hakkı olacak. Bu, bu yönde e, teminat aldığını söylüyor Netanyahu kendi bakanlarını ikna edebilmek için. Ki aslında ikinci aşamayı da biz yine ilerleyen günlerde görüyor olacağız. Çünkü ilk aşamanın on altıncı gününde başlayacak ikinci aşama için müzakereler. E, ne göreceğiz o süreçten sonra?
Aşama aşama diyorsun ya, ne kadarlık zamanları kapsıyor?
Aşama aşama. Şimdi ilk aşama bildiğimiz kadarıyla kırk iki, kırk iki gün, altı haftalık bir süre. Bu pazar günü başlarsa, her şey yolunda giderse o günden itibaren kırk iki günlük bir ilk aşamamız var. Bu ilk aşama boyunca otuz üç İsrailli rehine serbest bırakılacak. Buna karşılık e, Filistinli tutuklular var serbest bırakılacak olan. İlk gün, daha ilk gün yani ateşkesin yürürlüğe girdiği gün üç rehinenin serbest bırakılmasını bekliyoruz. O da e, eğer bir gecikme olmazsa Türkiye saatiyle on yedide, oranın saatiyle on altı gibi gerçekleşmesi bekleniyor bu rehinelerin serbest bırakılmasının. Ve bunun karşılığında da doksan beş Filistinli tutuklunun serbest bırakılması bekleniyor İsrail tarafından. Eğer her şey yolunda giderse böyle başlayacak. Bu kırk iki günlük aşamanın on altıncı gününde ikinci aşama için müzakerelere oturulacak bir kez daha ve ikinci aşama için bu noktadan sonra konuşmalar başlayacak.
Yine mi takas olacak peki orada da?
Takaslar tabii ki devam edecek. Şimdi ilk aşamada serbest bırakılacak rehinelerin bazı kriterleri var. Örneğin kadın olması, kadın asker olması, çocuk olması ya da elli yaşın üzerinde büyük ya da yaralı olması.
Fakat e, orada birçok tutulan rehine olduğu için atıyorum erkek askerler e, ya da erkek rehineler ikinci aşamanın gündeminde olacak. Ve yine onu da e, bir yana bırakırsak biliyorsun bir de orada hayatını kaybeden rehineler var. Onların da serbest bırakılmaları var. Peşi sıra bir üçüncü aşama bizi bekliyor ve o üçüncü aşamanın da e, yıllar sürebileceği belirtiliyor.
Oo.
Dolayısıyla uzun bir sürece giriyoruz yine.
Peki ilk aşamada kalacak olursak ne olursa bozulacak? Bir yere saldırmayacağının, e, kimseye zarar vermeyeceğinin garantisini veriyor mu İsrail tarafı?
Elbette böyle bir garantiyi görmek çok zor.
Hatta bak e, İsrail'in bu ateşkesin duyurulmasından sonra Gazze'de düzenlediği saldırılarda rakam doğru mu? doksan dokuz kişi öldürülmüş.
Evet, çok çok fazla doğru. Şöyle ki e, çok bir sevinç yaşanmıştı ateşkes sağlandığı gün e, Gazze'de.
Hmm. Çarşamba gecesi değil mi?
Evet, insanlar sokağa çıktılar, sevinçle kutladılar. E, o elbette ki buruk bir sevinç tabii ki, yani neredeyse kırk yedi binlik bir can kaybından bahsediyoruz ki o da bildiğimiz resmi rakamlar.
Evet.
Yani kim bilir kaç katı bunun.
Enkazın altında kim bilir kaç kişi var.
E, dolayısıyla yani buruk da olsa bir sevinç vardı. Fakat o sevinçlerine bile gölge düştü Gazze'lilerin. Çünkü peşi sıra bombardıman devam ediyor yoğun bir şekilde. Ee, evet, aslında bunun bombardımanın bitmesi pazar günü denmişti. Ama aynı yoğunlukta devam etmesi ve onlarca kişinin hayatını kaybetmesi gerçekten bize bazı soru işaretleri yaratıyor akıllarda. Yani bu ateşkes gerçekten devam edecek mi? Bunun da şöyle bir örneği var. Biliyorsun Lübnan'la İsrail'de bir süredir ateşkesteler.
Evet. Ama delindi.
Ee, orada da evet altmış günlük bir ateşkes ilan edilmişti. Fakat İsrail'in saldırıları orada da durmuyor.
Hı hı.
Ee, ihlaller sürekli gündeme geliyor. Yine hayatını kaybedenler oluyor. Dolayısıyla tam bir e, o mutlak ateşkesi göremiyoruz maalesef orada. Umarım burada öyle bir durum olmaz. Umarım aklımıza gelen başımıza gelmez.
Dileriz.
Çünkü artık gerçekten tüm dünyanın, bölgenin, herkesin barışa çok ihtiyacı var.
Peki son olarak Gizem, ne oldu da Hamas bu ateşkese tamam dedi? Ne elde etti? Esir takası mı en önemlisi?
Şimdi aslında uzun süredir zaten gelen açıklamalar e, Hamas'ın anlaşmaya e, evet dediği fakat İsrail'in buna direttiği yönündeydi. E, İsrail'e olan baskı da artık gitgide arttı, yani uluslararası baskı, özellikle de Trump'ın geliyor olması. Şimdi günlerdir konuştuğumuz bir şey var. Bu ateşkes başarısı kime ait? Trump'a mı, Biden'a mı?
İkisi de ben diyor.
İkisi de ben diyor. E, fakat şunu göz ardı etmemek lazım. Gerçekten Trump'ın göreve gelmesine çok yakın bir süre kala aslında üzerinde çok da değişiklik olmayan bir metin tekrar kabul edilmiş oldu. Yani aylardır süre gelen ateşkes müzakerelerinde evet, yani gerçekten şunu dedirtiyor. Ne oldu da kabul edildi?
Evet.
Çünkü Biden da çıkıp açıklama yaptığında bu benim sunduğum ateşkes teklifiydi zaten Mayıs ayında diyor. E, o zaman ne değişti dendiğinde işte o zaman bazı iddialar ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Trump'ın e, özellikle Orta Doğu temsilcisi adayının Netanyahu üzerinde baskı kurduğu iddiası var. E, İsrail Başbakanı hakkında biliyorsun çıkarılan bir yakalama kararı var Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden. Yani artık uluslararası baskının giderek arttığını görüyorduk son dönemlerde Netanyahu'ya karşı. Dolayısıyla artık onu bu noktaya getiren bazı şeyler oldu, taşıdı bu noktaya.
Dediğim gibi umarım hayırlısıyla bu kararı bugün alırız diye umuyorum ben de.
Dileyelim öyle olsun. Ee, Trump'ın peki buraya bir faydası olur mu? Resmi olarak da başladığında.
Şimdi Trump kendisini...
Ateşkes konusunu belki de zorlar, devam etmesini sağlar. Ne dersin?
Evet, oraya da şimdi Trump e, öngörülebilir bir e, başkan değil.
Değil.
Dolayısıyla onun hakkında bir şey söylemek çok zor.
Değil mi?
Yani e, dört yılını işte hani yakından takip ettik kendisinin ama bu sefer her şey çok daha farklı olacak. Çünkü tekrar başkan adayı olamayacağı için müthiş bir e, kontrolsüzlük de gelecek büyük ihtimalle ikinci dönemine. E, göreve gelmeye, yani seçildiği günden beri de zaten sıkça dile getirdiği bir şey var. Kendisinin İsrail'in en yakın dostu olduğunu e, söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla desteğini hiç...
Ama Netanyahu da çok fena eleştiriyor bir taraftan, değil mi?
Tabii onu da yapıyor. Biliyorsun geçtiğimiz günlerde Netanyahu'yu eleştiren, hatta küfürlü ifadelerin olduğu bir video da paylaşmıştı. Tüm bunların da aslında Netanyahu'yu sıkıştırmaya yönelik hamleler olduğu yönünde iddialar vardı.
Hmm.
Dolayısıyla Trump'ı öngöremiyoruz ama Trump e, burada savaş istemediğini çok sıklıkla dile getirdi. Yani bu ateşkesin kalıcı olmasını isteyecektir o da.
Peki önceliği sence burası mı olacak, Rusya, Ukrayna mı?
Önceliği Rusya-Ukrayna olacaktır Trump'ın. E, şimdiden başladı. Hemen hemen her gün e, Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşmenin sinyallerini veriyor.
Evet, görüşü, evet.
E, bugün daha Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir telefon konuşması gerçekleştirdi. Çok hızlı başladı diplomasi trafiğine.
Hmm.
E, ve seçilir seçilmez de ben savaşları bitireceğim gibi bir iddiası vardı biliyorsun.
Evet, evet.
Daha başkanlığa geçmeden bile ben bunu yapabilirim diyordu. O geçtiği andan itibaren gerçekten özellikle bir öncelikle bir Rusya-Ukrayna olacaktır bizim de gündemimiz.
Pazartesi itibariyle bunu bekleyelim yani. Putin'le görüştü, görüşecek haberleri gelebilir.
Evet. Şimdi pazartesi büyük gün. E, Trump yemin e, ederek görevine başlıyor.
Edecek.
Daha ilk günden e, yüz adet başkanlık kararnamesi çıkarması bekleniyor Trump'ın. E, heyecanla bekliyoruz biz de dış haber masası olarak.
Peki. Peki, çok size çok kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.